Anne burası neresi? Neresiymiş?
Geldi.
Ne?
Bilmiyorum ben Çiğdem buranın nere olduğunu. Ha bura şey. Ne diyordun? Ne çarşısı? Sarrafı şey çarşısı bura. Babama sor bakalım gitti.
Onlar önden.
Bilezikler satılıyor burada şey çarşısı. Hmm. Çek zarafı var. Bak yengenin geri al.
Kuyumcular Çarşısı sanırım. Her taraf kuyumcu kaynıyor.
Burası öyle, bu sokak öyle. Eli çek çek.
Evet, Kuyumcular Çarşısı olduğu belli oldu.
Hmm.
Gel yavrum.
Her taraf. Baba neresiyim burası şimdi? Neresiymiş İsmail?
Taş mağazaları diyor.
Taş mağazaları.
Taş mağazaları. Evet, buradan.
Satıveririz. Gerçi yükseliyor.